Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft Survival'ın 5. bölümüyle karşınızdayım. Texture Pack kullanacağım bu bölüm arkadaşlar. Ve Shader Pack indiremedim. Shader Pack indirdim. Fakat sorun çıktı skinimde. Skinim gözükmüyordu. Yani Steve oluyordum. Yani siz yorumlarda yazabilirsiniz. Shader Pack mi olsun yoksa skinim mi olsun? Yani Shader Pack yapacaksak arkadaşlar Steve gözükeceğim videolarda maalesef. Çünkü skin hatası çözdü. Onu halledene kadar artık Shader Pack'li ve skinsiz olacağım. Ya da skinli Shader Pack'siz olacağım. Neyse, boş yaptıktan sonra bölümümüze başlayalım arkadaşlar. Bu bölüm neler yapacağız hiçbir fikrim yok. Öncelikle bu arada videoyu beğenirseniz gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kanalda abone olursanız gerçekten daha da mutlu olurum ya. Açarsanız herhalde uçarım herhalde. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu bölüm büyüye giriş yapmak istiyorum artık. Büyüye giriş yapmak istiyorum. Ve köylüler işine yavaştan giriş yapmak istiyorum. Çok işimiz var. Yani gerçekten aşırı işimiz var. Fakat bir yerden başlamamız lazım. Farmımız fazlalıkla büyüyor zaten. Orada 44 kilo 44 tuğla daha olmuş. Güzel. Evimize geçen bölüm yapmıştık ve gerçekten güzel olduğunu düşünüyorum şöminemizde. Burada yemek falan pişirebiliriz şöminemizde. Tamam, şimdi 15 tane elmasımız var bizim. Fakat ben burada elmas eşya yapmayacağım. Gideceğim elmas eşya için köylülere başvuracağım. Şimdi öncelikle bizim bir çiftimiz var. Şu an trap'te. Burası artık trap oldu arkadaşlar. 3 tane köylü girdi oraya. Zaten köyde galiba başka köylü kalmamış. O 3 köylüyü çiftleştirmemiz lazım. Çoğaltmamız lazım. Şimdi bunu kıracağım. Aa, burada da köylü var. Reis. Reis sen bir gel be. Sen bir gel reis, gel. Gel. Arkadaşlar bunu bize taşıyalım. Eve doğru. Hemencik geliyorum. Biraz uzun süre. Aa, selamünaleyküm. Aa, arkadaşlar bir köylü daha. Tamam o zaman taşımaya gerek yok ya. Tamam mı? Buna gelin. Tamam, taşımaya gerek yok arkadaşlar. Boş ver. Sonra taşırız. İki tane daha köylümüz varmış. Sevindim. Hatta onları hapsedelim. Ve orada çiftleştirelim. Yani orada çoğaltalım. Patates ve havucumuz var çünkü. Çoğalacaklarını düşünüyorum. Bize ne lazım? Toprak ya da odun. Odun alayım. Odundan kapatırım evlerini. Kapılarını kapatmam için. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben onları bir evine kapatayım eve. O evi belki ileride köy gelişim merkezi falan yaparız. Ne bileyim. Bir şeyler yaparız. Ben bunları bir kapatayım. Bunlar ölmesin arkadaşlar. Bir tane köylü bulmuşken. Arkadaşlar ben köylüler için şimdi şu evi geliştireceğim. Büyüteceğim. Buradaki ağacı kestim fakat şu golem ne arıyor orada ya? Gel bakalım reis. Seni bir keselim. Gel bakalım. Gel gel.
Kral. Kral. Bunu bir keselim arkadaşlar. Zaten yeni bir tane daha doğar. Doğamazsa da sıkıntı yok. Doğdururuz. Farmını yaparız. Tamam, bunu kestik. Güzel, o evin çatısında artık olmayacak. Hatta öldüğü yere de diyorum. Tamamdır. Şimdi bu evi arkadaşlar yakacağım yine. Ya da kıralım. Ya da yakalım, yakalım. Yakalım abi yine. Ben bu evi yakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, buradaki evi yok ettim gördüğünüz gibi. Şimdi burayı düzenleyip bir kat yukarı yaparım diye düşünüyorum. Ya da bilmiyorum. Tam emin değilim. Birazcık da ev çeşitlerine bakacağım. Reddit'ten ve TikTok'tan maalesef. Yani maalesef değil, pardon. <laughs> TikTok'tan ve Reddit'ten birazcık Minecraft ev fikri alacağım. Kafama uyanı biraz benzerini değiştirerek yapmayı düşünüyorum. Çünkü kafamda hiçbir şey yok. Hani nasıl bir ev yapayım, nasıl bir şey yapayım. Birazcık da büyük olması lazım. Çünkü köylere iş vereceğiz. Hani burası bir iş kur gibi olacak. Yani burada değil de iş ver. İş kur arkadaşlar, iş kur. Burası bir iş kur gibi olacak. O yüzden şimdi internetten birazcık fikir edinmem lazım. Neyse. Bir de şu alanı birazcık düzelteyim. Geliyorum arkadaşlar. 5 dakikaya gelirim herhalde. Ya da size bir saniye zaten. Niye söylüyorum ki? Neyse arkadaşlar, hemen geliyorum. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Ben birazcık burada bölge düzenlemesi yaptım. Gördüğünüz gibi burayı birazcık kapalı yaptım arkadaşlar. Buraları ilerleyen zamanlarda verimlilik 5'lerle toprak toplarken daha kolay düzenleriz. Hele şu yolu. Mesela şuradan da arkadaşlar şu çeşmeyi kaldırıp şuraya bir merdiven yukarı çıkan merdiven falan yapabiliriz diye düşünüyorum. Aklıma fikirler var. Yetimhane diyorum pardon. Yatakhane için burası yatakhane olarak isimlendireceğim arkadaşlar ben. Bayağı bir yatak lazım. Çünkü ya bayağı bir yatak koyacağız. O yüzden yatakhane diye isim geldi. Baktım abi hiç fikrim yok. Çünkü hiç yatakhane yazınca işte ne bileyim dom yazınca falan, dom İngilizcesi yatakhanenin. Yazıyorum falan hiçbir şey çıkmıyor. Yazdım işte house idea, house idea, leisure house, leisure trade house falan yazdım. Çok büyükler, çok küçükler. O yüzden arkadaşlar kafama göre bir şeyler yapacağım. İlerleyen zamanlarda değiştiririm. Değiştiririm herhalde diye düşünüyorum. Belki çok güzel yaparız, değiştirmeyiz. Ve sizlerin de fikri varsa işte şunu şöyle yapın, şunu şöyle yap, şunu böyle yap da diyebilirsiniz yorumlarda. İstediğinizi yazabilirsiniz. Şimdi öncelikle buraya kırık taş koydum. Buraya niye kırık taş koydun diyeceksiniz. Normal taşları kırıp kırık taş koyma sebebim arkadaşlar burası çöküyormuş gibi bir hava katmak istedim. Hani burayı desteklemişiz biz kırık taşlarla. Gördüğünüz gibi bence güzel bir hava oldu. Ve buradan bedava toprak topladım. O yüzden ben de dedim ben kırık taş toplayayım. <laughs> Ay, toprak topladık. Orayı kapatalım, kırık taşla kapatayım dedim. Hem de güzel bir hava katar dedim. Öyle böyle. Şimdi öncelikle dediğim gibi aklımda hiç fikrim olmadığı için birazcık ben niye atladım? Neyse birazcık ladin toplayacağım. Ladin toplama sebebimse bilmiyorum. Yani ladinden yapabiliriz. Emin değilim. Meşeden ya da ladinden yapacağız zaten. Başka bir şey yok. Arkadaşlar ladin toplarken kar başladı. Bakın şurada yağmur.
Islaklık. Arkadaşlar buraya geçiyorum. Yağmur. <laughs> Buraya geçiyorum yağmur. Buraya geçiyorum kar. Gerçekten değişik bir Minecraft ya bu. Minecraft değişik bir Minecraft ne ya? Sanki başka Minecraft var da o değişik değil. Değişik bir oyun bu ya. Nasıl yağıyor? Bu arada evimiz çok güzel gözüküyor buradan, manzaralı. Optifine kullanamıyorum. Allah'ım saçma sapan hata aldım arkadaşlar ya. 15-20 yani bir saat denedim abi. Olmadı. Çözemedim. Optifine'la girince skinim olmuyor. Yani artık yeni bir premium alacağım artık. Yapacak bir şey yok. Çalışa çalışa. Neyse 3 tane fidan gelmiş. Kafi. Tek topladım. Stekten fazla hatta. Birazcık da meşe toplarım. Sonra gider yatarım. Burada akşam oluyor ya. Meşe hiç toplamayayım abi. O zombi köylüler ölür. Köylüler ölür abi. Direkt ölür. Çünkü zombilerin açık yani direkt. Neyin orada bir de kaçamazlar. Arkadaşlar biz de bu arada odun toplarken falan iş yaparken de şeker kamışı farmımız ve normal farmımız büyümeye devam ediyor. Bal kabaklarını da topladım. Ve köylüler için yer yapayım. Ondan sonra bal kabağı satıp duracağız falan, hani güzel olacak. Gerçi burası iş verme yeri olmayacak ama burası yatakhane olacak. Burada çiftleştireceğiz arkadaşlar. Neyse. Şimdi bu build'imize başlayacağız. İnşallah güzel olur. Vallahi çok korkuyorum. Korkuyorum. Ne oluyor ya? Burada hep de bir şey doğuyor abi. Şuraya da arkadaşlar çözüm bulayım ya. Şuraya da hemen meşale koyup geliriz ya da kapatırız. Şimdi arkadaşlar yanıma bayağı bir malzeme aldım. Öncelikle çalışma masamızı buraya koyuyoruz. Çünkü lazım olacak. Şimdi ilk olarak ben Ladin'den yapmayı düşünüyorum. Bu köy birazcık Ladin köyü olacak. Benim ev Ladin olmadı ama sıkıntı yok. Benim evi de zaten ileride değiştirebiliriz. Şimdi abi öncelikle nasıl yapsak? Şuradan direkt dibinde mi olsa şuradan başlayalım abi. Ya da şuradan. Şuradan başlayalım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 4, 5, 6, 7. 4. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 uzunluk. Vallahi uzun olamayacak, uzun olmayacak o kadar ama geniş yapacağız. Yani buraya kadar olsa bayağı bir yatak koyarız diye düşünüyorum. 4. Burayı da kıralım. Tamam. Ve buraya. Tamam. Evimiz böyle bir şey olacak arkadaşlar. Artık buraları da düzenleyeceğiz yani, ne yapayım. Şöyle bir şey olacak ve girişi de buradan olur. Bu yolu da düzenleyeceğiz zaten, merak etmeyin abi, her şeyi yapacağız. Tamam, bunları soyacağım ben arkadaşlar. Bunları soymayı düşünüyorum. Öncelikle birazcık şu ladini çevirelim mi, taştan mı yapalım? Bir dakika bir deneyelim. Mesela taş koysam nasıl oluyor? Bak. Şöyle bir denemek için taş koydum.
Tamam. Olmadı. Meşe ya da ladini tekrardan çeviririz. Ama güzel duruyor bence taş. Taştan yapalım diye düşünüyorum. Taş yapacağım arkadaşlar buraya. Çok odunumuz da yok zaten. Taş daha fazla. Arkadaşlar tekrardan <laughs> ben geldim. Ev için birazcık düzenleme yaptım. Gördüğünüz gibi. Burayı da düzelttim. Burayı komple aldım. Burayı birazcık açtım yani anlayacağınız üzere. Daha güzel olduğunu düşünüyorum en azından açık olması. Şöyle bakınca zaten bakın. Şuradaki madeni komple kapatacağız zaten yakında. Buraya da birazcık kapatırım. Şu dağı birazcık düşürmeyi karar vermedim. Çünkü hani bir kat düşürebilirim maksimum. Buradan başlarım arkadaşlar. Buradan komple bakın buraya ve buraları, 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 buraları alırım. Hani bir kat şu tarafı düşürürüm ama 1, 2, 3 şuraya kadar düşüremeyiz. Hani komple şurayı kırarız yani. Ama şu anlık bence kötü değil. Uzaktan da hani bakınca çatısı gelince falan daha güzel duracağını düşünüyorum. Hani öyle bir köşe yapmışız ki sanki güzel olmuş diye düşünüyorum. Buraya birazcık daha toprak ve kapı için daha iyi yer lazım. Çünkü burası çok kötü ya mekan olarak ama yapacak bir şey yok. Buraya merdiven koyacağız ve daha güzel hale getireceğim. Şimdi dediğim gibi öncelikle yerleri yapacağım. Sonra cam falan onları ilerleyen zamanda koyarız. Önce bir cam yerleri yapayım. Arkadaşlar malzememiz az olduğu için yerleri basamaktan yapacağım. Tam bloktan değil. Basamaktan yapınca çok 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 kar etmiş olacağız. Ve yine aynı görüntüyü almış olacağız. Yani alt tarafı çok da önemli değil bence. Bakın dur bir dakika. Yine bir şey konuyor yine. Çünkü burası bir blok kaplıyor yani. O yüzden sıkıntı olacağını düşünmüyorum yatak falan konusunda. Basamakla yapınca gördüğünüz gibi bloğumuz bizde kalacak bayağı bir. Böylelikle yani çok malzeme gitmiş olmayacak. Çünkü şu anlık malzeme sıkıntımız çok fazla var. Aşırı fazla var. O yüzden malzemeden kar etmemiz <laughs> yani malzemeyi az kullanmamız lazım. Çünkü kasamıyoruz arkadaşlar. Hani demir baltayla kasıyorsun bir saatte işte, anladın mı? Uzun sürüyor falan kasması. Büyüye geçince işte netherite elması onlara geçince malzeme sıkıntımızı aşarız diye düşünüyorum. Evet. Bunu da koyduktan sonra o topraklar lazım bana, biliyor musun? Heh. Tek de toprağımız oldu, iyi oldu. Buraya adam etmekte kullanırız. Bence güzel bir yer oluyor şu anlık. Çatıyı da ladinden yaparım diye düşünüyorum. Çatı için bayağı bir şey lazım olacak ama öncelikle buraya cam mı koysak? Bir de bir şey daha deneyeceğim. Şöyle yapsak. Aynen böyle yapalım arkadaşlar. Daha güzel duruyor. Buraya da ne koyarız? Şeyler koyarız. Kapıyı da meşeden yaparız. Şöyle hemen gelin.
Kapıyı da meşeden yaparız diye düşünüyorum arkadaşlar. Buraya bir tane daha böyle koysak. Yok olmadı. Bunları çevirelim bu arada. Ladin koysak normal. Aga o zaman niye üst şey? Ladin olmadı hiç. Şöyle basamak falan koysak. Ay merdiven. Taş değil de. Başka bir tane koyabiliriz bence. Bence güzel duruyor. Ama taş olmasın. Buraya abi ladin basamak, ay ladin merdiven koyalım. Şöyle yapayım hemen arkadaşlar. Şöyle buradan koyalım. Evet. Ne blok gibi duruyor ya. Bunu nasıl, ne koysam buraya? Tamam ya. Tamam tamam. Tamam tamam. <laughs> Bir de son olarak şunu deneyeceğim arkadaşlar. Hani yani kötü duruyor böyle. Direkt arkadaşlar ben ladin blok koyuyorum. Hiç tatavaya gerek yok. Ladin bloğu koydum gitti. Bir de ladin blok koydum. Gitti abi. Tamamdır. Bence okey. Daha güzel oldu en azından. Şimdi çatıya doğru geçeceğiz arkadaşlar. Çatı için tabii ki bize fazla fazla şey lazım. Merdiven. Böyle bayağı bir 40 tane yapıyorum. Bayağı dediğime bak. Şöyle 6, 12, 18, 24, 30, 4, 36, 42, 48, 54, 60. Tam 60 tane de ladin basamak yapıyorum. Geri kalanla da 4 tane daha merdiven. Geri kalanla da basamak. 64. Bir stek basamak, bir de 44 tane de merdiven yaptım. Tek artı 2'yi görmedik. Çaktırmayalım. Üst kata çıkalım, bir çatıya doğru. Çıkalım. Abi. 5, 10. Tamam. Ben niye sayıyorum abi her şeyi ya? Şimdi arkadaşlar. Klasik. Buraya 1. Buraya 2. Yine çatısında taş mı kullansam diye düşünüyorum. Emin değilim ama. Odun da yapabiliriz. 1, 2 koysak. 4 koysak. Nasıl durdu? Bence güzel. Abi şurası saçma. <laughs> Buradan abi ben direkt o zaman yukarı çıkayım. Burası bayağı bir saçma. Buraya ayar çekeceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Şöyle ladin basamaktan koyacağım. Blok kalmamış. Üçledik. Tamam, çok uzun olmasın. Şöyle buralara bloklar koyuyorum. Buralara birazcık daha blok. Tamam. Bence kafi ya çatı için. Çok uzun yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Uzun yapınca hani çok çok oluyor bence. Bence kafi. Çok da malzeme harcamamış oluruz. Zaten bu malzeme hiçbir türlü yetmeyecek. Çünkü her yere bundan koyuyoruz.
Tamam. Şuraya da yapalım. Birazcık adam olmaya başladı. Şeyimiz, evimiz gördüğünüz gibi. Çatıya bir de yandan bakalım. Yani bence okey. Bence okey abi. Okey de buradan artık çık. Buraya çıkalım bari. Buraya bir çözüm bulacağım abi. Buraya bir çözüm bulacağım. Video dışında düşünürüm. Şimdi 1, 2. Arkadaşlar ben bu geri kalanını yapıp geliyorum. Çünkü zaten malzeme yetmeyecek. Gideyim ladin kasıp geleyim. Burayı tamamlarsak yeter zaten. Hop hop hop. Buraya da blok. Basamak yaptık, blok kullanıyoruz ya. Olaya bak. <laughs> Ne bileyim ben basamak lazım olur dedim. Çok gittik ya, dur. Tamam. Evet. Bence çatı güzel oldu. Bence daha böyle sakin güzel oldu. Neyse arkadaşlar ben ladin toplayıp geliyorum. Bir de çatıyı bitirip gelirim büyük ihtimalle. Hemen geliyorum. Arkadaşlar çatıyı tamamladım. Bir kat daha büyüttüm çatıyı ve bence böyle daha güzel oldu. İçeriden de hemen size göstereyim. Daha bitmedi içerisi. Böyle duruyor. Şimdi içeriye şöyle yapacağım arkadaşlar. Ve böylelikle hani tek bloğa düşmüş gözüküyor. Bence gayet güzel gözüküyor. Tabii ki merdivenim yetmeyecek. Gidip kasacağım. Ama sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi bence çok güzel gözüküyor. Ev biraz daha küçülüyor ama böyle blok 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 gözükmektense baksanız abi. Hani çapraz gözükmesi daha güzel. Şimdi birazcık daha ladin kasayım. Şu çatıyı birlikte bitireyim. Yani evin içine. Yatak koymaya başlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar evin içinde iç çatısını da hazırladım ve bitti. Bence çok güzel olduğunu düşünüyorum. Hani kafama göre yaptım. Bir camları kaldı. Camları koyunca da gerçekten güzel görüneceğini düşünüyorum. 2 cam, 2 cam, 4 cam, 4 cam daha, 4 cam daha, 8 cam. Yani bir 12 tane cam lazım. Zaten var şu an 6 tane falan. Onları da kullanayım. Ben onu kum kasmaya da gideceğim bir ara. Şuradaydı camlarımız. Gördüğünüz gibi 6 tane camımız var. Hatta 3 tane kum toplasam bile bitiyor, yetiyor. Yani ince cama çevireceğiz nasıl olsa onları. Hayır ya, zaten 6 <laughs> tane vardı gitti o da, neyse. Şu önlere koydum, bir tane de şuraya koydum. Tamamdır. Gerçekten bence evin güzel olduğunu düşünüyorum. Ben de öyle düşünüyorum yani. Buralara da hani şu saplar bir tık kötü duruyor gibi. Ama yapacağım bir şey yok abi. Bence böyle olsun ya. Bir şey olmaz. Şöyle böyle bir şeyler yaparız artık. Bu arada çıkışını yapmamışım. Onu da yapalım. Sıkıntılı bir çatı değil bu. Onu da yapalım ve sonra düzenlemeler falan olacak zaten. Arkayı falan ayarlayacağım. Sıkıntılı bir çatı dediğim burası yok. Anladınız mı? Burası olursa dışarıya da meşale koyarız. Yani fener koyarız.
Akşam oluyor arkadaşlar. Ben bir yatayım artık ve şunu da yapayım. Dış kenarlara bir tane daha çatı, birer tane daha çatı yapayım. Yeter. Yatağı alacağım abi. Bu arada kendi yatağımı da bire düşüreyim de. Bu köyler için yatak sıkıntısı var çünkü. Köyler, evlerdeki yatakları da alacağım. Köylü yok artık zaten köyde. Yatak. Tamam, 22 tane yeter de artar. Arkadaşlar ev güzel oldu. Ev iyi hoş fakat bunun arkası bence kötü oldu ve çatıyı falan da engelliyor. Baksanıza buradan çatıya çıkıyoruz. Ha bu ne abi? Bir de burası var falan. Yani burayı komple kıracağız arkadaşlar. Yani birazcık uğraştıracak fakat ben bunu zaten hızlandırmış şekilde yaparım. İşte bir saniye bana bir 10 dakika sürer herhalde. Neyse arkadaşlar, hemencik geliyorum. Evet arkadaşlar, tamamen bitirdim neredeyse dışarıyı da. Bayağı bitti yani. Kum toplamadım. Full dışarıyla ilgilendim. Lama geldi bu arada. Yine tüccar geldi. Hoş geldin tüccar. Şimdi sen ne satıyorsun? Şeker kamışı satıyor. Ay, aynen şeker kamışı satıyor. Podzol falan. Çöpsün yani. Bunu öldüreceğim arkadaşlar. Eyvallah beyler. Kayış için teşekkürler. Sizi de öldüreceğim. Bekleyin, deri lazım. <laughs> Adam tüccara geliyor, biz öldürüyoruz. Ne kadar canilik ya bu. Neyse arkadaşlar, kayış lazım. Balçığımız yok nasıl olsa. Buradan bir tane daha demir baltamızı yapıp. Beni mi kovaladınız lan siz? Ha? Ha? Oha 2 deri ha? Ha? 4 deri. İyi deri çıktı. Bir tane lamadan 4 deri iyidir. Şimdi zaten şurada bir yerde derimiz 39 derimiz oldu. Güzel, bayağı yeter bize bu deri. İnşallah büyük büyük yaparken. Şimdi bunları boşaltıyorum, şu çöpleri. Toprağı alıyorum. Bir tek daha, bir tek daha. Bayağı bir toprağımız oldu yani bedavadan. Yemek olarak ne var? Yemek bitti abi. Cidden yemek bitti. Tamam, yemek arkadaşlar lazım artık. Neyse yavaştan yemek işine de gireceğiz. Yemekler bitti, o kadar keşif. Bölümün ilk başında topladığımız yemekler de bitmiş. Neyse gördüğünüz gibi arkadaşlar burası böyle bir hal oldu. Yani boşaldı. Rahatladı. Burası da bir tepecik gibi oldu. Ben buraya merdiven yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Merdiveni de şimdi yapacağım. Ve ladin'den yapmayı düşünüyorum. O yüzden şimdi ladin alıyorum. Şöyle 2, 12 tane ve 16 tane merdiven. 19 tane merdivenimiz oldu. Bu çeşmeyi de kaldıracağız buradan. Buradan suyu kapatalım. Abi birazcık düzenleyelim ya buraları. Yapacak bir şey yok. Bu çeşme zaten kötü bir çeşme bence. Bunun daha büyüğünü ve daha güzelini biz yapacağız zaten şehir merkezine. İleride. Şimdilik gerek yok çeşmeye. Zaten köyde yaşayan yok. Adam akıllı. Burayı da kıralım. Şimdi buraya bir toprak dolduralım arkadaşlar.
Burası da ne kadar çok yol olmuş. <laughs> Full yol bura. Neyse şimdi şuradan üçlü bir yol mu yapsak? Aynen üçlü bir yol yavaştan başlayacak. 1, 2, 3. Sonra 3. Böyle. Böyle. Sonracığımam. Yine blok. Allah. Yine blok. Yine merdiven. Sonra burayı kırıyorum. Tamam, güzel oldu, güzel. Sonra bir blok daha. Hatta bunu daha geriden yapmaya gerek yok bence. Buraları kırsak. Kenarlar bilmiyorum ya. Neyse kırmayalım, gerek yok. Bu kenarlar olacak, yapacak bir şey yok. Tamam. Şurayı da düzeltelim abi. Buralar niye yol? Köyler. Bu yolları kim yaptı ya eskiden? Eski belediye başkanınızı bana getirin ya. Öldü mü? Tamam. Nerede konuşuyor? Burayı da şöyle hemencecik kapatalım. Bence güzel bir merdiven oldu. Tamam mı? Buraya da öyle hani giriş gibi düşünelim. Bizim başka ledinimiz yok maalesef. Tamam mı? Buraya da giriş gibi düşündük. Birazcık da arkadaşlar yapacağım. 12 tane çit var. Şöyle korumak için hani şöyle, şöyle ve şöyle. Tam 12 tane yetti lan. Ne kadar tam yapmışız. Güzel olduğunu düşünüyorum arkadaşlar bence. Buraları da şimdi düzenleyeceğim. Vallahi bence çok güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum ya. Uzun bir bölüm oldu. Ama aşırı iyi gelişme gösterdik. Hem yapı konusunda hem şey konusunda. Çevre düzenlemesi falan. Hani en azından daha güzel oldu eski haline göre. Şuralara toprak ekiyorum çünkü daha güzel yollar yapacağım. Hoppa. Bu arada tarla falan full artı full ekildi yani. Burada iki tane meşalemiz varmış. Bunları da şuraya koyalım. Tamam. 1, 2, 3. Şöyle buradan yol çizeceğiz tekrardan. Buraya kadar gidecek. Böyle bir yol. Böyle bir yol. Aynen öyle. Şurayı da toplayalım, dağıtalım. Sonra Allah. Yan gitti sandım şeyim. Sonra cıma. Buraya bir tabela koyarız. Ve buraya bir tabela koyarız. İşte biz neler var burada? Burada neler var? Bence daha çok güzel olacağını düşünüyorum. Şimdilik böyle kalsın. Şimdilik şuralarda hani patika gibi oldu sanki. Buralar. Yol ayrımı gibi oldu. Güzel olduğunu düşünüyorum. Artık bir yukarı çıkmak için de merdivenimiz var. Bu merdiveni de şöyle başlarına yol yapalım. Şu anlık hiçbir yere gitmiyor. Şu anlık bir amacı yok bu merdivenin ama Hani güzel duruyor en azından. Aynen öyle. Bakın şu an çok güzel oldu. Böyle bir merdivenimiz. Çevre düzenlemesi açısından iyi oldu. Bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Oo, burası var daha. Buraya ne yapacağız hiçbir fikrim yok ya. Burası çok kötü. Ama bayağı bir toprağım var. Toprağı değerlendirelim. Burayı kapatalım abi. Burayı tadilat komple. Tadilat abi. Ya çok kötü ya buralar. Neyse burayı biz Allah'tan adam ediyoruz ya şu anlık. Tamam, sonra yavaştan aşağı inelim. Şöyle yavaştan aşağı inelim. Düzenleme gibi düzenleme be. Ay tamam. Buraya yol olsun yani hani. Burada bir yol olsun. O kadar şey yaptık. Evet. Burayı birazcık daha genişletmek lazım arkadaşlar. Burası bayağı toprak istiyor ya. Ve şu anlık o kadar toprağa sahip değiliz. O kadar yer kazmama rağmen hala kapatamıyorum burayı tam. Tamam. Birazcık adam ettik. Birazcık adam ettik yani. Birazcık o da. Buradan artık aşağı doğru ineceğiz. Şöyle bir aşağı inme yolu yapıyorum. Bağlaştırmak için. Yani elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Hani birazcık da doğal olsun istiyorum. Tamam. Buraya buradan aşağı ineceğiz arkadaşlar. En azından hani hafif doğal oldu. <laughs> Bence güzel oldu. Güzel. Tamam. Evet. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bunları da kır. Videomuzun sonuna geldik. Şuradan da bir kapak resmi alalım. Hop. Kapak resmimizi aldık. <laughs> Bence güzel oldu. Burayı daha da güzelleştireceğiz tabii ki de. Şu anlık toprağım yok. Mesela şurayı da kapatırız. Falan filan. Birazcık kötü bir köydeyiz maalesef ama yapacak bir şey yok. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Evet, bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Daha fazla video istiyorsanız, daha fazla survival videosu istiyorsanız lütfen videoyu beğenip kanala abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. En sonunda isterseniz gelin bir farmlarımızı kontrol edelim. Burada bal kabaklarımızı keseyim ben bir. Bal kabak çok lazım olacak. 14 tane bal kabağı çıktı. Aa, bir tane daha çıktı ben dönene kadar. 15 tane bal kabağı ve burası bayağı bir full artı full olmuş. Tamam, burası buğday abi. Baksanıza arkadaşlar, başarım yeni geliyor ya. Bug'a falan girdi herhalde.
Burası da patates havuç karışık yapacağım yine. 1, 2, 3. Şöyle yarı patates havuç, yarı da patates olacak. Ve buralara da patates. Buralara da havuç. Evet. Güzel olduğunu düşünüyorum tarlamız. Burası patates, burası havuç, burası da buğday. 16 havuç, 18 patates, 25 buğday. Güzel. İneklerimizi çoğaltalım. Son kez de videomuzu kapatmadan önce burası da bayağı bir çoğalmış arkadaşlar. Tamam. Okey. Burası bayağı bir çoğaldı. Hala veriyor, hala veriyorum, hala. Tamam yeter. Bayağı 8 tane buğday kaldı ya. Bayağı gitti buğday. Evet arkadaşlar, güzel olduğunu güzel bir bölüm yaptık. Bu bölüm bayağı bir gelişme gösterdik gibi. Çevre bakımı olarak. İkinci evimizi yaptık köyümüzün. Burada da ineklerimizi çoğalttık. Bunları da bir keselim bir dahaki bölümlerde. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın ve görüşürüz.
Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up.